Geçelim Başaklara.
Evet. Onlar için bu hafta nasıl bir hafta?
Sevgili Başaklar, bir tablomuz gelsin bakalım. Bakın çok güzel, arkadaşlarımız soruları da ekrana getiriyorlar. Boğa erkeği nasıl bir evde yaşamak ister? İkizler kadını ne zaman diyete girmeli? Ee, işte yengeç burcuyla terazi burcu anlaşabilir mi? Çok sorumuz varmış. Biraz sonra burcum ne diyor köşesinde bunları tek tek yanıtlayacağız.
Hepsini anlatacağız.
Başaklar, sevgili Başaklar, onlar ne yapıyorlar?
Şimdi onların bu hafta çevrelerine, arkadaşlarına ne kadar özgüvenli olduklarını hissettirmesi gerekiyor.
Öyle mi?
Yani ben kendime güveniyorum demeyin kendi kendinize. Onu hissettirin. Birlikte çalıştığınız iş arkadaşınıza, hayat arkadaşınıza, sosyal çevrenizdeki kişilere ne kadar özgüvenli olduğunuzu kendi kendinize hissederken bunu çevrenizdeki kişilere de hissettirmeye özen gösterin.
Hissettirin diyoruz. Peki nasıl hissettirecekler? Ne yapacaklar? Ne yaşayacaklar? Biraz açalım.
Özellikle bak, özellikle iş yaşamları konusunda e, polemik içeren, polemik oluşturan kişiler çok fazla olabilir. Pürüzleri ortadan kaldırabilmek Başak için çok önemli olacak ki kaldıracaklar da bu hafta.
Güzel.
Özellikle bir Başak Burcu çelişki yaşamayı hiç sevmez ama kendi kendini çok fazla çelişkiye sokabilir.
Öyle mi?
Endişe, kaygı, e, detaylı düşünme, hassas davranma, kuruntular içerisinde olma onların tamamen yaşam enerjisini çeker. Dolayısıyla bu hafta diyoruz ki pürüzleri, problemleri ortadan kaldırabilmeniz için kuruntulu duygular içerisinde olmamaya özen gösterin. Bir iş yerinde çalışansanız patronunuzun karşısında dimdik yürüyün. Kendinizden emin olun. Kesinlikle. Bir başakla birlikteyseniz onu önemsediğinizi ama kendinizi de çok önemsediğinizi ona hissettirin. Yani omuzlarınızı indirmeyin aşağıya, şöyle olun.
Baş yukarı.
Baş yukarı, dimdik, hatta kalkayım göstereyim patronunuzun yanından giderken.
Kadın her tarafı kırık ama enerjik.
Bakın böyle kendinizden emin olun. Anlıyorum, görüyorum, biliyorum şeklinde.
E bu ne kazandıracak yani?
Ne demek? Aa bak ne kadar özgüvenli diyecek. Şu bir böyle yürüyene bak. Ben geçen hafta böyleydim. <laughs> Ama bu hafta Allah'a çok şükür. Dimdik ayaktayım.
Çok şükür. Ya Başaklar e, ne kadar özgüvenli ve emin olduklarını karşındakine anlatıyor olması lazım duruşuyla.
Çok şükür. Emin olsunlar, sağlam bassınlar bastıkları yere. Kesinlikle.
Peki anlatmadı diyelim, ne oluyor?
O zaman kesinlikle iş yaşamlarında ve kariyer durumlarında e, haklarında fazlasıyla söylem onların motivasyonunun ortadan yok olmasına neden olur. Bakın kendinize güvenmiyor olabilirsiniz. Duygularınızda belirsizlik yaşıyor olabilirsiniz. İletişim, iş, ilişki, arkadaşlık. Her konuda kimsenin sizin hakkınızda boş konuşmaması için ne kadar kendinize güvendiğinizi içinizde hissetmeseniz bile hissettirmeye çalışın.
Kariyeriniz değişebilir. Efendim kazancınız artabilir. İlişkileriniz daha güçlü olabilir bu sayede.
Müthiş.
Eğer ki omuzlar aşağı olursa yandınız.
Yani aslında Başaklara şunu söylüyorsun. Fazla tevazu olma, gerçek sanırlar.
Kesinlikle.
Çünkü çok fazla tevazu sahibi olduğunda da hani herkes vallahi başına çıkıyor, biliyor musun?
Hani kafasını vur ekmeğini al şeklinde.
Aynen. Şimdi demişsin ki Hüseyin diğer tabloyu getirelim mi? Kıymetli yönetmenimiz, canım benim. İş hayatınızdaki küçük pürüzler ortadan kalkıyor demişsin. Mesela bir başağın iş hayatında ne gibi pürüzler var? Nasıl pürüz, pürüzler ortadan kalkacak? Ee, kas ve eklem ağrılarına dikkat demişsin. Onları da bir açalım.
Sağlıkta. Şimdi e, iş yaşamlarında parasal konularla alakalı pürüzler ortadan kalkıyor. Yetişemiyorum. E, zam alabilir.
Hı.
Efendim e, bir kredi çekmek için mücadele veriyorsa ve alamıyorsa o mücadelesinin karşılığında o krediyi çekebilir. Para konusunda çok şanslı olacaklar bu hafta.
Süper.
Yetebilme, yetişebilme güveni onlara zaten haftanın üçüncü, dördüncü gününde son derece güzel imkanlar getirecek. E, eklem ağrılarına ve kas ağrılarına çok dikkat etmeleri gerekiyor sağlık konusunda. Spor yapmayan bir Başak Burcu'ysanız ve bu hafta spora başlamak istiyorsanız önümüzdeki haftaya erteleyin. Çünkü yeni ay zamanı başlanan sporlar kesinlikle ve kesinlikle yarıda kalır.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu hepimiz için geçerli mi?
Hepimiz için geçerli.
Yemin ediyorum bugün spora başladım.
Başlama, haftaya başla. Şevkin kırılacak, sonra ben bunu tamamlayamıyorum diyeceksin.
Öyle mi?
Kesinlikle. En güzel zaman dolunay zamanıdır.
E diyete falan ne zaman başlayalım? Yaz geliyor ya artık biliyorsun.
E dur. Yani bu hafta başlamayalım. Şevkimiz kırılmasın, motivasyonumuz düşmesin. Ee, önümüzdeki hafta başlayalım.
Dolunay zaman ne zaman?
Ayın sonuna doğru.
Ha, neyse bir hafta bu kadar bu kadar yatmışız.
Dolunay zamanı. Ayın büyüme fazlında başlanan, bak ayın büyüme fazlında ve çarşamba günü başlanan diyet asla pes etmezsiniz.
Öyle mi?
Merkür günü, bak her günü bir gezegen yönetir.
Onu bari bize söylesene Nuray ya.
Bak pazartesi gününü ay yönetir. Derin duygular, hep pazartesi sendromu niye yaşarız?
Dur Başaklar dağılmayın, geliyoruz hemen.
Ayın yönettiği gün. Salıyı Mars yönetir. Hani salı sallanır sözü vardır ya. Aslında salı sallanmaz. Mars yönetiyor, mücadele günüdür.
Hmm.
Çarşamba Merkür irade günüdür.
Çarşafa dolanır.
Ha, Perşembe Jüpiter bolluğun ve bereketin günüdür. Cuma Venüs aşk günüdür. Cumartesi Satürn düzen ve disiplin günüdür. Bak cumartesi günü hep kavgalar çıkar.
<laughs> Bak Cuma'yı niye sevdiğimi anladım biliyor musun?
Venüs aşk.
Aşk günü olduğu için.
Çünkü sen bir aşk sevgi insanısın. Ee, pazarı güneş yönetir. Dolayısıyla pazar günü insanlar daha mutlu olur. Tatil yaptıklarını zannettikleri için.
Hı hı.
Aslında güneşin yönettiği gün olduğu için.
Süper.
Çarşamba başladığınız diyet asla yarıda kalmaz.
Sen lütfen bize o dolunay gününü söyle ki biz ona göre başlayalım.
Tamam.
Şimdi geçelim tekrar Başaklara.
E, mutlaka özgüvenli olduklarını etrafındakilere, partnerine, iş yaşamına yansıtmaları gerekiyor.
Yansıtın, yansıtın. Kesinlikle.
Bolluk bereket var iş yaşamlarında.
Var. Maddi konularındaki bütün pürüzleri ve problemleri çözecekler.
Peki özel hayatlarında e,
İkili ilişki ve beraberlikte uyum, huzur ve düzen içerisinde olmaya ihtiyaç duyacaklar. Ve bunu da zaten ortaya çıkarabilmek konusunda hiçbir engelle karşı karşıya kalmayacaklar.
çok güzel.
Spotum özgüvenli olun.
Bir dakika. Spottan önce bir şey daha söyleyeceğim. Kas ve eklem ağrıları dışında sağlıkta ekleyeceğim var mı Başaklara?
Hayır yok. Kaslarınızda, eklem ağrılarınıza dikkat edin. Spor yapmıyorsanız bu hafta spora başlamak istiyorsanız erteleyin, önümüzdeki hafta başlayın.
Evet, ama özellikle sevgili Başaklar özgüvenli olma konusunda uyarılıyorsunuz.
Kazalar, yaralanmalar da olmasın.
Eğer o eksik özgüveninizi karşındakinize yansıtırsanız istenmeyen sonuçlarla karşı karşıya kalabilirler.
Kesinlikle. Karşı karşıya kalırsınız.